Bu hafta para piyasaları için önemli, başlıklı videosunun başında değerlendirmelerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen İslam Memiş, özellikle çarşamba günü ve sonraki süreçlerde dalgalı seyir yüksel olabilir, bu haftaya çok dikkat etmek gerekiyor, dedi. Memiş, rakamsal değerleri paylaşmasının ardından, beklenti ve öngörülerini şöyle sıraladı: BIST yüz endeksinde yükselişin devam ettiğini gözlemiyoruz. Borsa biraz daha kazandırmaya devam ediyor. Dolar, T L on sekiz lirasını direnç olarak takip edeceğiz, on sekiz yukarı yönlü kırılırsa yukarıda on sekiz nokta bir sıfır seviyesini takip edeceğiz. Euro, T L kuru on sekiz nokta üç iki, dolar kuruna bağlı hareketler sergiliyor. Euro, dolar paritesi yatay olduğu için dolardaki hareketlilik diğer yabancı para birimlerine yön veriyor. Brent petrolün varil fiyatında yüzde birlik değer artışı var, emtia fiyatlarında, yabancı para birimlerinde her şey yemyeşil. Altının onsu bin yedi yüz yetmiş dolar seviyesinde. bin yedi yüz yetmiş destek seviyesi. Gram altın, T L bin yirmi sekiz ila bin otuz beş lira aralığında. Ekran fiyatları ile serbest piyasalarda makas aralığı oldukça açık. Gümüşte pozitif görünüm sürüyor. Gram fiyatı on bir nokta beş altı, serbest piyasalarda on iki lira. Sadece dolar endeksi biraz geri çekilerek başladı. Bu hafta oldukça kritik. Bir, Çin-Tayvan arasındaki gerilim vardı. Jeopolitik riskleri tırmandıran, bakalım nasıl gelişmeler olacak. iki. A B D Merkez Bankası üyelerinin açıklamaları var, şahin tonda açıklamalar yapacaklar, yetmiş beş baz puan geleceğine dair piyasaları pompalamaya devam edecekler. üç. A B D enflasyon verisi çift haneli olabilir. Eğer rakamlarla oynamazlarsa on nokta dört civarında bir enflasyon verisi karşımızda olabilir. Rakamlarla oynarlarsa yine tek hanede kalan bir enflasyon rakamı görebiliriz. Oldukça yüksek tansiyonla piyasaların karışık seyirde haftayı tamamlamasını bekliyoruz. A B D'de resesyon belirsizliği de devam ediyor. A B D enflasyon verileri her ayın ikinci haftasında açıklanır. Bu da doların hem yurt içi hem uluslararası piyasalardaki değerlerini etkileyen unsurlardır. Ben ve yol arkadaşlarımda dolar ve altın olmadığı için biz pozisyonlarımızı T L olarak korumaya devam ediyoruz. Umarım siz elinizdeki pozisyonlardan bir şekilde kazanırsınız. Bizde ne döviz ne altın var. Borsadaki iki bin yedi yüz yetmiş puanlık yükselişin devam ediyor olması, yabancıların iştahını kabartmaya devam ediyor. Teknik olarak satış gelecek mi, gözlemliyoruz. Dolarda on sekiz lira baraj. Bizim yerine koyacağımız seviye on yedi nokta üç sıfır lira seviyesi, bakalım olacak mı? Biz on yedi nokta üç sıfır seviyesini beklemeye devam edeceğiz. on sekizin üzerinde kalmaya devam etsin, bizim için önemli değil. Biz tam bir yatırımcı mantığıyla hareket ediyoruz. Biz bir bant aralığı belirliyoruz, sadık bir şekilde beklemeye devam ediyoruz. Euro ucuz kalmaya devam ediyor, petrol fiyatlarında yüz dolar altı rakamlar, ucuz kalmaya devam ediyor. İnşallah pompa fiyatlarına yansır. Altın ons fiyatında bu hafta bin yedi yüz yetmiş ila bin yedi yüz doksan beş aralığını takip edeceğim. Bir toparlanma var, bin yedi yüz doksan beşi gören herkes bin sekiz yüzü kıracak modunda beklentiye girebilir ama benim beklentim aşağı yönlü.
Ben beklemeyi tercih ediyorum. Her ne kadar yükseliş olsa da beklemeye devam edeceğim. Gram altını bin otuzdan satmıştık, gram altında aşağıda bin yirmi, yukarıda bin kırk seviyesi var, biz beklemeyi tercih ediyoruz. Her ne kadar bin kırk ila bin elli görülse de biz uzak kalmayı tercih ediyoruz. Emtia taraflarında çarşambaya kadar pozitif görünüm devam eder. Kripto paralar çarşamba gününe kadar pozitif görünümünü devam ettirir, yirmi dört bin dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olabilirse bu kez yirmi yedi bin doları takip edebilirsiniz. Yine sterlin dolar da ucuz kalmaya devam ediyor. Bu hafta piyasaları ikiye ayırmanız gerekiyor, çarşamba öncesi ve sonrası, kader günü. A B D enflasyonu açıklanacak, Fed üyelerinden açıklamalar gelecek. A B D'de enflasyon tek hane gelirse aşağı yönlü trend mi olacak, yoksa çift hane mi olacak göreceğiz.